Erteleme. Sürekli erteleme. Hedeflerine, hayallerine, yapman gereken şeylere bir türlü başlamak. Belki de bugün yine yarın yaparım dedin ama ne zaman yarın geldi, fark ettin ki yarın hep başka bir yarın oluyor. Hadi şimdi dur bir düşün. Gerçekten daha ne kadar erteleyeceksin? Çünkü her geçen gün o hayaller biraz daha uzuyor. Ama başlamak için hiçbir zaman geç değil. Erteleme aslında rahatlık alanımızdan çıkmak istememizden doğuyor. Hepimiz bir şeyleri yapmak için doğru zamanı bekleriz. Ama şunu söyleyeyim, o doğru zaman asla gelmeyecek. Şu an içinde bulunduğun durumu düşün. İş, okul, hayat, her şey birbirine girmiş olabilir. Ama erteleme seni bir yere götürmüyor. O yüzden her geçen gün sadece bir fırsatı kaçırıyorsun. Ne kadar çok ertelersen o kadar uzaklaşırsın hedeflerinden. Bugün başladığında belki mükemmel olmayacak. Ama unutma, bugün başlamak seni yarının kahramanı yapar. Peki neden sürekli erteliyoruz? Ertelemenin arkasında çoğunlukla başarısızlık korkusu var. Ya yapamazsam diye düşünüyoruz. Ama şunu unutma. Başlamak, hata yapmayı göze almakla ilgilidir. Kimse mükemmel başlamaz. Ama bir şey söyleyeyim, her başarılı insan bir zamanlar korkmuştu ama yine de başlamayı seçti. O yüzden bugün başlayarak sen de bu korkuyu bir kenara bırakabilirsin. Kendine şunu söyle. Büyük şeyler küçük adımlarla başlar. Erteleme alışkanlığını kırmak için önce kendine bir söz ver. Ne kadar zor olsa da bir şey yapmaya başla. Sadece bir adım at. İstersen 2 dakika kuralını uygula. Bir şey yapmak için sadece 2 dakika yeterli. 2 dakika boyunca başladığında o işin gerisi kendiliğinden gelir. Mesela kitap okumak istiyorsan sadece 2 dakika oku. Hedefine ulaşmak için ne kadar küçük adım atman gerektiğini anlaman da buna bağlı. Unutma, küçük bir başlangıç büyük bir değişimi getirir. Gelin şimdi birlikte düşünelim. Her gün bir şeyler yapıyorsan bir ay sonra neler değişebilir? Bir işin başına oturduğunda bazen düşündüğün kadar zorlanmayacaksın. Çünkü başladığında zihnindeki engellerin çoğu kaybolacak. Başlamak aslında en büyük mücadele değil. Başlamak zihnindeki yapamam düşüncesini yok etmekle ilgilidir. Şunu unutma, büyük başarılar küçük ama düzenli adımlarla gelir. Her gün o küçük adımları atarak bir yıl sonra kendini çok farklı bir noktada bulabilirsin. O yüzden bugün sadece bir adım at.
Bugün erteleme alışkanlığını bırakmak için bir şans. Her şeyin sonra olmasına izin verme. Hedeflerine, hayallerine ulaşmak istiyorsan şimdi başla. Bir adım at, devam et. Başlamak o adımla gelir. Kendine şu soruyu sor. Bugün başlamak neyi kaybettirir? Hayatını değiştirmek için bugün başlamak seni yarının kahramanı yapar. Başlamak için harika bir zaman. Şimdi. Erteleme seni sadece geri götürür. Ama şu an başlarsan her şey değişebilir. Hayatındaki en büyük değişim ilk adımla başlar. O yüzden bir adım atmaya başla. Ve unutma, her adım seni hedeflerine bir adım daha yaklaştırır.